Ah, ben hasrete tutsağım, hasretler tutsak bana. Bıyığımdan gül sarkmaz, bıyık bırakmak yasak bana. Mahpus bana, sus bana, yağlı ilmek boynuma. Sevgili yerine koynuma, koynuma idamlar alır, idamlar alır yatarım ve sonra sabırla beklerim. Bulutları çekersiniz üstümden, suçsuzluğumun yargılayıcılarını yargılarsınız ve o güzel geleceği getirirsiniz bana. Ölüm tanımaz işte o zaman sevgimi. Tırnaklarımı geçirip toprağın sırtına doğrulurum. Gözlerimde güneş koşar ve çiçekler ekersiniz. Çiçekler ekersiniz toprağıma. Biraz sonra asmaya götürecekler beni. Biraz sonra dalımdan koparıp öldürecekler beni. Hoşça kalın sevdiklerim. Dört mevsim, yedi kıta mavi gök. Bütün doğa hoşça kalın. Hoşça kalın sevdalılar, çocuklar, üniversiteliler, genç kızlar. Sonsuz uzay gezegenler ve yıldızlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın senfoniler, oyun havaları, sevda türküleri ve şiirler. Bildirilerimizin ve seslerimizin yankılandığı şehirler, dağlarında yürüdüğümüz toprak, yalın ayak eylem adımlarıyla geçtiğimiz nehirler. Hoşça kalın. Hoşça kalın ağız tatlarım, sıcak çorbam, çayım, sigaram, havalandırma sıram, banyo sıram, kelepçe sıram. Parkamı, kazağımı, eldivenlerimi, ayakkabılarımı ve kalemimi ve saatimi ve kavgamı bıraktığım sevgili dostlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın anılarımı bıraktığım insanlar. Mutluluğu için dövüştüğüm insanlar. Yedi bölge, dört deniz, yedi iklim, 67 şehir. Okullar, mahalleler, köprüler, tren yolları. Deniz kıyıları, balıkçı motorları ve takalar. Asfalt yolu boyu dizilmiş fabrikalar ve işçiler ve köylüler. Hoşça kal ülkem. Hoşça kal anne. Hoşça kal baba. Hoşça kal kardeşim. Hoşça kal sevgilim. Hoşça kal sevgili dünya. Sınırlı olmayan mekana, sınırlı olmayan zamana gidiyorum ben. En sevda halimle ve en yaşayan halimle. Gidiyorum dostlarım. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Beni yaşamımla sorgula iki gözüm. Beni yüreğimle, beni özümle, beni bilimle anla, felsefeyle anla, tarihle anla beni. Ve sonra, sonra öyle yargıla.